Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımın otuz Eylül ve sonrasında neler yaşayabileceğine bir bakacağız. Şimdi Oğlak burçları uzun uzun anlatalım. otuz Eylül ve Ekim, iki Ekim arasında iş ve kariyerle ilgili çok e, net değişiklikler var. Ve böyle iş, para, aşk, ruh sağlığın, aile, bunların hepsine tek tek bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten böyle üzerinden tır geçmiş gibi olacak. Sen şimdi Oğlak burcusun. Oğlak nedir? Sorumluluk sahibidir, planlıdır, sabırlıdır, hırslıdır. Ve gökyüzü bu dönemde sana ödüller getiriyor. Hem ödül hem sınav. Yani o sınavı geçersen bir ödül alıyorsun gibi bir durum. otuz Eylül sonrasında bu dönem senin için bazı köprüleri çalıştıracak ve geçmişte attığın adımların sonuçlarını görmeye başlayacaksın. Aynı zamanda geleceğe dair de güçlü bir yapılanma varsa fikir olarak ya da düşünsel olarak hani bunları da gerçekleştirebileceğini söylemek istiyorum. Şimdi otuz Eylül'ün genel bir etkisi var. Eylül, Eylül ayı zaten bazen o kadar hızlı konuşuyorum. Aklımda çok şey var söylemem gereken. Hepsini böyle birleştiriyorum gibi oluyor. Bazen sakinleşiyorum, bazen e, böyle hızlı konuşuyorum. Yani ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Çünkü şunu da anlatayım, bunu da anlatayım diyoruz ya, bazen öyle oluyor. Siz beni tolere edersiniz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Eylül ayı hepimiz için böyle vurdulu kırdılı bir gün olarak, bir ay olarak karşımıza çıktı zaten. Yoğun geçti. Özellikle toprak gruplarını çok etkiledi. E tabii ki son günlerinde, yani otuz Eylül ve sonrası olarak bakıyoruz ya, gökyüzü sana ne getiriyor? İş, kariyer, ilişkiler üzerinden de bir teste tabi tutuyor. E tabii ki bu testlerin üstesinden nasıl geleceksin? Fikirlerin var, yapmak istediğin şeyler var biliyorum ama biraz dikkat et ve tabii ki beni dinlediğin için önceden kendini koruma altına alacaksın. Şimdi terazi etkisiyle aslında kariyer alanında otorite figürleriyle, yani patron, yönetici, devlet gibi konuları öne çıkaracağını görüyorum. otuz Eylül civarında önemli bir konuşma, bir görev değişikliği ya da yöneticilerinden bir beklenti gündeme gelebilir. İlişkilerinde partnerinle gelecek planları üzerine ciddi konuşmalar yapabileceğin bir dönem. Yani bu tarih, otuz Eylül tarihi senin için e, ciddiyetin ağır bastığı bir dönem olarak karşımıza geliyor. Şimdi iş ve kariyer anlamında baktığımda otuz Eylül sonrasında ve sonrasında yani tüm Ekim ayı boyunca e, dikkat etmen gereken bazı şeyler var. Hepsini söyleyelim. İş hayatın çok hareketli. İlk olarak böyle söyleyeyim. Oğlak Burcu için bu dönem terfi, görev değişikliği ya da yeni bir sorumluluk anlamına gelebilir. Uzun süredir emek verdiğim bir konuda karşılığını almaya başladığını görüyorum. Ama Satürn'ün Balık burcundaki etkisiyle beraber detaylara dikkat et dediğini söylemek isterim. İmza attığın belgeleri, sözleşmeleri çok iyi incele. İş arayan oğlaklar için Ekim'in ilk on günü çok kritiktir. Görüşmeler, teklifler, iş bağlantıların gündeme gelebilir. Ayın ortasında on ile on yedi Ekim arasında üstlerinde gerilim yaşama durumun olabilir. Senin disiplinli, kuralcı ve böyle ayakları yere basan tavrından kaynaklı karşı tarafın esnek yaklaşımı biraz tartışma, çelişki çıkartabilir. Diplomasi kullanmak çok önemli olacaktır. Birazcık böyle ciddi olmakta yarar var. Ay sonunda özellikle tutulma sonrası e, iş hayatında bir başarı gelebilir, onu söyleyeyim. E, yepyeni bir yol açılacak kendinle ilgili. Yani aslında şunu demeye çalışıyorum. Ay sonunda tutulmadan sonra iş hayatında yepyeni bir yol açılacak. Yani belki bir pozisyon değişikliği olabilir, belki iş değiştirme olabilir. Belki de mevcut işinde çok daha fazla görünürlük kazanabilirsin. Hani net bir şey söyleyemiyorum ama bu süreç sana artık daha büyük oynamalısın mesajı verecek diyebilirim. Aşk ve ilişkilere baktığımda Oğlak Burcu için aşk hayatı bu dönemde hem sınavlarla hem de sürprizlerle dolu olacak diyebilirim. Şimdi ilişkisi olan arkadaşlarım için otuz Eylül ve sonrasında neye dikkat ediyoruz? Partnerinle gelecek planları gündeme geliyor. Evlilik mi, birlikte mi yaşıyoruz, ayrılıyor muyuz sorusu gündeme gelmiş oluyor. Ee, bu, bu sorular masaya yatırılıyor ve bu sorulara biraz net bir cevap bulmak istiyorsun. Partner senden daha fazla şefkat ve duygu paylaşımı bekleyebilir, haberiniz olsun. Senin planlı ve ciddi tavrın bazen karşı tarafı duygusal anlamda soğuk hissettirebilir. Burada dengeyi bulmak çok çok önemli olacak. on altı yirmi Ekim arasında ilişkilerde küçük küçük krizler olabilir. Bu dönem sabırlı ol, anlık öfke ya da inatlaşma büyük kırılmalara sebep olabilir.
Şimdi bekarlara baktığımda otuz Eylül'den sonra özellikle sosyal çevren üzerinden yeni bir tanışma ihtimali çok yüksek. Bir arkadaşının aracılığıyla ya da iş ortamında yeni biriyle tanışabilirsin. Ekim sonu özellikle tutulma döneminde kalbini hızlıca çarptıracak bir aşk kapıda olabilir. Bu ilişki seni ruhsal anlamda da çok besleyecek diyebilirim. Evlilik ve ciddi ilişkiler açısından baktığımda uzun süredir devam eden ilişkilerde Ekim ayı bir dönüm noktası. Bazı oğlak burçları için evlilik teklifi, nişan ya da ilişkiyi resmiyete dökme adımı gelebilir. Sorunlu ilişkilerde ya tamam ya devam diyeceksiniz. Şimdi para ve finans konularına baktığımda biraz stresli. Evet. Para ve finans biraz sıkıntılı. Hmm. Şimdi burada dikkat etmen gereken bir şeyler var. Neden böyle söyledim? Demek ki aklında, kalbinde istediğin, e, para alanındaki, e, istek ve arzularına baktığımda diyeyim, otuz Eylül ve sonrasında para alanında birçok şey yaşanacak. E, ve bu yaşanacak şeyler sende bir takım dengesizlikler olabilir. Yani ruh sağlığında denge ve dengesizlik açısından bir şeyler gündeme gelebilir demek istiyorum. Nedir bu? Ee, maddi konularda disiplinli olman gereken bir dönemdesin yani. Geliyor geldiği gibi gidiyor. Ya da on iki on beş Ekim on iki on beş Ekim civarında sürpriz bir harcama ya da yatırım gündeme gelebilir. Ayın son haftasında gerçekleşen tutulmayla beraber de birçok şey gündeme gelecektir. Hani burada da şeye dikkat etmek gerekir. Ee, para konularında biraz farkındalığın artacak. Belki böyle yeni bir gelir kapısı gelebilir. Mevcut bir borç kapanabilir. Hani bir konuyla ilgili rahatlayacağını söylemek isterim. Peki ortaklı iş yapan oğlak burçları için partnerle maddi paylaşım üzerine konuşmalar yapılabilir. Burada tabii ki adil ve dengeli olmak şart. Bunu da söylemek istiyorum. Genel tavsiye olarak bu dönemde lüks ya da gereksiz alışverişlerden kaçıyoruz. Uzun vadeli yatırımlar daha kazançlı şeyler elde etmemize sebep olabiliyor. E, aile ve sosyal hayat ve dostluklara baktığımda otuz Eylül civarında aile içinde bir sorumluluk üstlenmen gerekebilir. Özellikle ebeveynlerle ilgili konular öne çıkabilir.
Kardeşlerle ya da yakın akrabalarla maddi konularda tartışmalar olabilir. Sosyal çevren çok hareketli olabilir. Yeni insanlarla tanışabilirsin. Ama bu dönemde herkese güvenme. E, dost ve rakip, yani böyle bir ayrımı iyi yapmak, doğru yapmak önemli olacak. Bunu da söyleyeyim. Ruhsal gelişim ve sağlık alanında da bu dönem sana büyük bir ruhsal arınma getirecek. Gerçekten ne için çalışıyorum, hangi hedef için çabalıyorum sorularına cevap bulacağın <coughs> bir dönemdesin. Satürn'ün etkisiyle beraber bilinçaltındaki korkularını yüzeye çıkarabilirsin. Yine bu noktada özellikle geçmişteki başarısızlık korkuları bu dönemde tetiklenebilir. Ama bu senin için bir şifa süreci olacak. Sağlık açısından sindirim sistemi, dişler, kemiklerle ilgili konulara dikkat ediyoruz. Vücudumuzu çok yormuyoruz. Düzenli uyku ve beslenme şart. Önemli tarihler açısından baktığımda otuz Eylül iş ve kariyerle ilgili kritik gelişme getirir. üç beş Ekim arası aşk hayatında hareketlilik. on on iki Ekim arasında iş hayatında fırsat ve aynı zamanda stres getirir. on altı on yedi Ekim arasında ilişkilerde sabır getirir. yirmi Ekim arasında ruhsal temizlik ve farkındalık getirir. yirmi beş Ekim'de maddi konularda sürpriz gelişmeler olur. yirmi sekiz otuz Ekim'de tutulmalar olur. Aşk ve finans alanında büyük dönüm noktası gerçekleşebilir. Genel olarak baktığımda sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, otuz Eylül ve sonrası için işinde yeni sorumlulukların ve büyük fırsatların var. Aşkta ya tamam ya devam kararın var. Parada dış kaynaklı gelirler, yatırımlar ve farkındalıklar söz konusu. Ruhsal anlamda yeni bir uyanış ve arınma süreci getirecek diyebilirim. Senin sabırlı, planlı ve disiplinli tavrın bu dönemde sana çok büyük avantajlar getirir. Unutmaman gereken mesele şu: bu süreç kısa vadede yorucu olsa da uzun vadede seni çok daha güçlü bir noktaya taşıyacaktır demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.